Şimdi ben o cevizleri poşete son gün mü koyayım?
Tabii.
Son gün poşete koyup arabaya koyacağım.
Ha, çünkü şey poşette terliyor bu.
Tamam. Başka benimle ilgili bir şey var mı? Yok.
Şimdilik yok, daha bir şey koymadık ki, bakalım aklımıza ne gelecek.
E sen biliyorsun burada senin eşya, benim evde bir şeyin yok.
Yok. Yok evladım, burada koyacağım.
Hmm.
Yarın sabah açarım bavulu.
Hmm.
Hayır.
Yağmur da varmış, yarın yağmur yağacak diyorlar, sağanak.
Ee,
İstiyorsan bu geceden kaldırtalım şeyleri.
kaldır.
Ee, hasırları.
Hasırları. Kaldır.
Tamam, kenara koy.
Kaldır, yatak odasının oraya kenara dikiyorduk geçen.
Dikiyorduk, yine dikelim.
Tamam, dikeriz.
Evet, çünkü geliyor yağmur, üç dört günde bulut.
Gelsin. Heh, şey.
İyi, bana bir şey söylüyor musun?
Yok evladım, her şeyim var.
Ben gideyim.
Nursel şey yaptı, çorba yapacaktım tarhana ben kendime.
Hı.
Hem çorba yapmış, şehriye domatesli bu.
Ne çorbası? Ha.
Ben bir lokma içtim. Neden? Öğlende ilaç koydu ya bana.
E tamam, bir şey demedik.
Çok az içtim. Akşam da biraz daha içerim. Bak orada.
Hı, bakarım. Ha, güzel ama.
Ne?
Güzel kokuyor.
Çorba.
Ha.
Tereyağı yaptım üstüne. Ye biraz.
Yo, şimdi yemem de.
Kapağını kapatayım.
Şamamaları da götürüyorum.
Nereye?
A V M'ye, Midtown'a yürüyebiliyorlarmış. Serbestmiş.
Bunu garibimi bir yere almazsın onlara.
E, götüreyim onu da. Vermezsin.